Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben artık bittim, tükendim. En son yorgunluktan canım çıktı. Tozdan, pislikten, uğraşmaktan. Sabah ezanı okunalı yarım saat oldu bu arada. Tam eve giderken şöyle bir düşün de şöyle bir video çekeyim diye size kısa bir paylaşmak için. Normalde bu çok uzun. En kısa canlı yayında çok uzun haliyle bir konuşma yapacağım zaten. Ben biraz sivri dilliyim. Hakaret etmem belki veya e, kendimi bozmam ama net söylüyorum. O yüzden fazla sevilmiyoruz ama çok da önemli değil. Sevenden Allah razı olsun, sevmeyenlere de canı feda olsun ne diyelim. Şimdi kuş alıyoruz, geliyoruz. Birkaç yayındır özellikle yaşıyorum. Bir kümes kapatıyoruz, geliyoruz. Yani çok yaşıyoruz daha doğrusu, birkaç yayın demeyelim de. Çok yaşıyoruz. Ha işte atıyorsun yani, kavga ediyor onlar. Birbirinin birbiriyle anlaşacak yani. Salmalar yemeyecekler birbirlerini. Bazı aksi kuşlar var. Bir salmaya yirmi tane kuş, yirmi tane at bir şey yok. yirmi birinci at öldürüyor birbirini. Neyse konumuza dönelim. Bir kümes kuş alıyoruz, geliyoruz, tezgaha salıyoruz. Karışık kuşlar, yirmi tane kuş içinde iyisi kötüsü, ee, tipsizi, tiplisi, eli ayağı güzel, işte uçmuş uçmamışı karışık. Tabi damızlık kümeslerinde genellikle ve her kümeste bir iki tane ıskarta da çıkıyor veya fazlası da çıkıyor. Aldık kuşları, geldik, anlaştık. Şimdi satacak olanı, satılmayacak olanı alım satımcı biliyor. Doğru mudur? E siz de alacak olduğunuzu biliyorsunuz. Almayacağınızı biliyorsunuz. Tipsizi kimse almıyor zaten. Çok lastik gibi olacak. El ayağı da düzgün olacak. İşte herkesin albenisi kendince farklı. Tipsiz satılmayacak diye bakıyorsun şimdi yirmi taneden işte kendine sekiz tane, yedi tane veya on tane bu kuşlar satar. Bunların parası da çıkar. Bundan ekmek yerim diye düşünüyorsunuz. Ama alıyoruz, geliyoruz, tezgaha atıyoruz. Kötüye zaten bakmıyorsunuz. Ya tipi bozuk ya da tipi güzelse uçmamış veya e, uçmuş ama ne olduğu belli değil. Bir de tipi de kayık ya şimdi. Ya işte ben güzellerini alayım, hiç olmasa da eşim, dostum, misafirim geldiği zaman iyi olsun, eli ayağı güzel olsun, temiz olsun, aynı zamanda uçsun veya uçmamışsa da gerçekten albenisi güzel olan bir kuş olsun. Bazen kümeslere gidiyoruz, adam canlı yayında her şeyi söylüyor. Uçurdum, bunu uçurdum, bu bunun kardeşi, bu bunu işte anlatıyor, bunu bilmiyor. Bunlar ayrı. Herkes bir şekilde kendini ifade ediyor. Hepsi de sonuçta bu camiada tanınan insanlar ki açık açık da yayın yapıyoruz.
Hani şimdi bakıyorsun kötüyü kimse almıyor. Kötü elde patlıyor. Çek, atıyorsun tezgaha geri çekiyorsun. Atıyorsun tezgaha geri çekiyorsun. Satamıyorsun. Dolduruyorsun bir yere. Abi şimdi altı yedi tane de sekiz tane de kalem sınıf kuş var. Atıyorsun. Kötü taban açılış diyelim ne ondan. Hadi. Ser yani sınır açılıştan açtık. Şimdi iyi, iyi de kötü parasına nasıl alacağız abi? Nasıl olacak şimdi? Onu da ucuz almak istiyoruz. yüz, yüz yirmi, yüz elli, iki yüz. E şimdi o zaman iyi ile kötü bakmanın ne farkı kaldı ki? Anlam ne? Sen alırken kıymet bilmezsen ben alım satımcıyım, ben de kıymet bilmem. Niye kıymet bilemem? Benim bilemememin sebebi şimdi atıyorum yirmi kuş bir milyar para bağladın. Temsili misal aşağısı oluyor, yukarısı oluyor. Hem de çok aşağısı olduğu oluyor, çok yukarısı da olduğu oluyor. E yirmi tane kuştan kendine sekiz tane kuş seçmişsin. Tezgahta açtın, yüzden yüz elliden gidiyor kuşlar. Sattın bunları. Patlayanı patlamayanı, aldım deyip almayanı, satılanı satılmayanı, işte yola gittin öleni kalanı çok fazla ölümle rastlaşmıyoruz. Şükürler olsun Rabbime de üç beş kere oldu. Başımıza geldi, senelerdir bu işi yapıyoruz çünkü. Yalan yok diyen yalan söylüyor zaten. Her türlü riskosunu alıyorsun. Herkes mezattan sonra yattı uyudu. Sabah ezanı yarım saat kırk beş dakika falan olmuştur ortalama. Yarım saat kırk beş dakika arası. Hala uğraşıyorsun. Gönderimiyle uğraşıyorsun. Sıkıntısıyla uğraşıyorsun. Bilgileriyle uğraşıyorsun. Alıyorsun, geliyorsun köy içerisi. Yani yola gidiyorsun, geliyorsun. Arabası, elektriği, suyu, kirası, koşturması. Yani nefes alamıyorum. Ağzım, burnum tıkandı. Bronşlarım tıkandı. Vallahi kaçma yani. Daha yemini suyunu yani çoğunu koydum da yer değiştirip hani fazla yemlik suluk yok diye yer değil. Uğraşıyoruz. Burada saatlerdir bu hayvanlara bakıyoruz bir şekilde. Kollediğim kuşlar var. Samsun içi daha dağıtacağım kuşlar var. Sabahın saat altısına geliyor. Daha Samsun içi kuş dağıtacağız. altı beş. Yani uğraşıyorsun. Ama o sekiz tane kuştan iyisinden çıkartacağım para insanların gözüne batıyor veya daha ucuz almak istiyor. Yani ne anlamı kaldı? Nasıl olacak? Kötü zaten satılmayacak, bunu biliyoruz. İyisini zaten satmayı düşündüğümüz için zaten bütün genelini komple alıyoruz. Doğru mu? E nasıl olacak?
Şimdi arkadaşlar süs kuşlar. Video yaparken kamera dönmüyor herhalde, kusura bakmayın, gösterecektim. Şimdi süs kuşları para etmiyor. Sarı kafalar her şey çoğunu ayağa düşürdüler. Pastlar, mirolar. Niye? Para etmiyor. Şimdi salmaları gösteremiyorum. Ressasiler, tepeliler, yağlılar, onlar bunlar işte ne bileyim. E oyun kuşunda tipsiz de satılmayacak. Az satılacak, iyisi satılacak, ucuz olacak. E, sınıf kuşa para istiyor, sınıf kuşa para veren yok. Hepimiz iki yüz elli milyona, beş yüz milyona sonuna kadar garantili. Her yerde, her şartlarda uçan, oynayacak, e, gönlümüzü hoş edecek, çay içirecek, e, zevk alacağız. Eşimiz, dostumuz geldiği zaman salacağız. Böyle gerçekten e, cezbedecek. Süs kuşunda da iyisi olacak. Ama mümkünse iki yüz elli milyon, üç yüz milyon gibi rakamlar, beş yüz milyon gibi rakamlar bizim için ortalama beş yüz milyon da takım olursa hani teki çok nadirdir. Ama her türlü hem uçacak, oynayacak, hem eşim dostum geldiği zaman yerde güzel olacak. Böyle yani beni mahcup etmeyecek. Kapıyı gönül rahatlığıyla açacağım. Şimdi her türlü güzel olacak. Ama işte bizim bütçemiz bu paralarda. Bütçe küçümsemiyor, bizi yeri geliyor. Hiç hani zararına veya siftahsız veya çok az bir siftahla dükkan kapattığımız günler oluyor. yüz kilometre yol geliyoruz. Yani bir işletme işleten, bu işte uğraşan meslektaşlarım beni daha çok iyi anlayacaktır. Bunları bir şekilde kazanmamız lazım. Kötüyü dolduracağız. Bizim her ay bir buradan toplu çıkarttığımız bir yirmi otuz tane saldığımız veya gençlere verdiğimiz veya artık e, ne bileyim türlü yollarla, hani kesinlikle katliam, yani can alma değil. Beni herkes bilir, ya ölene kadar durur ya da hastalandığı zaman temiz havaya bir yere çoluğa çocuğa herkes veya ne bileyim bir şekilde dükkandan elimizden çıkartıyoruz. Bu iki iki dört. E, satılmayan kuşlar oluyor. Bakıyorsunuz yani şimdi nasıl olacak arkadaşlar? Nasıl olacak? Biz bu değeri nasıl vereceğiz? İyi ile kötü bakmanın ne anlamı var? En yüksek çıtayla, en yüksek çıtayla en alt çıtayı birbirinden nasıl ayıracağız abi? Ne yapacağız kötü kuşları? Ne yapacağız? Bazı kıyan abilerim, arkadaşlarım veya camiadan duyduğumuz insanları kıyacağız mı? Nasıl olacak? Yani bakıyorsun şimdi, kötüsünü kimse istemez. İyisi de çok yüksek olmasın. Mümkünse garantili, anlatılan, tavsiye edilen kuşlar olsun. Bu para olsun.
Mezatlarda alınmacalar, kavgacalar, yani ne için, ne amaçla, nereye kadar nasıl uğraşacağız arkadaşlar? Ben biraz doğal davranarak tamamen böyle bir video çekeceğim şimdi. iki üç kere çektim. Biraz fazla kalp kırılır diye durdurdum, sildim. Bunda da olacaktır da bunu elimden geldiği kadar böyle düşünerek paylaşmaya çalışıyorum. E şimdi herkes o zaman kümeslerindeki iyi kuşları şak şak diye veya ne bileyim satması gerekli diye yarın bir gün bedava satacağız. Nasıl olacak? Çıta farkını nasıl açacağız? Herkes uçurabiliyor mu? Herkes uçurabiliyor mu? Herkes uçuramıyor. Yeri geliyor, yerde de bakıyor. Ama arayışa geldi mi? Arayışlarımız çok yüksek. Ama limitlerimiz çok. Elimizden geldiği kadar dip kopartabildiğimiz kadar. elli milyon ver, fazla ver desem vermezler. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. İyi para istediğimiz kuşa sıkıntısıyla biraz uğraştığımız için bildiğimiz, tanıdığımız insanlar da bu iyi dediği için iyi dediğimizde iyi paralar istiyoruz. Bilmediğimizde zaten sıra kuşu parasından açıyoruz. Normal. Normal bugün bir sıra kuşunun ettiği parayı iyisine verirken böyle düşünerek çıta çıta ufak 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 çıkarak korka korka almaya çalışıyoruz. E biz de şimdi bir kümes kuştan zaten sekiz on tanesi paraya çıkartacak. Diğerleri Allah ne geldiyse ne gittiyse veya nasıl uzaklaştıysa e, ama nasıl davranırsanız öyle gider. Bizi de korkak alıştırmayın. Biz de insanların karşısında ezilmeyelim. Siz bize yön gösterin ki biz de ona göre ilerleyelim. Nasıl hareketli olduğu zaman, piyasa hareketli olduğu zaman biz de piyasaya ona göre davranıyoruz. Ki bunu herkes biliyor. Elimizden geldiği kadar hakkını vermeye çalışıyoruz. Siz de biraz zor zamanlarda veya bu dönemlerde biraz fırsatçılık gibi olmasın da siz de elinizden geleni biraz yapın. Herkes ister. Ben de isterim. Senelerdir kuş baktığım halde gerçekten beş yüz milyona uçmuş, oynamış, e, vasıflı, bilinen kuşlar, bilinen kuşlar, vasıflı hayvanlar. Yerde de e, bir eşim, dostum geleceği zaman böyle beni yani utandırmasın, onure etsin, şöyle güzel olsun, eli ayağı paçası olsun. Böyle ne bileyim Arap olur, beyaz olur, kızıl olur, kızıl benekli, küllü benekli, ne bileyim çakmaklı, birçok yani her kuşun iyisi böyle diyelim yani o, o renge bakıyorum ya veya o zevke hitap ediyorum. Onun gerçekten böyle iyisi olacak ama yani el, ayak, paça, fizik, yürüyüşler, her şey. Doğru mu? Niye eşim dostum gelecek? Ben de isterim. Vallahi. Senelerdir kuş bakıyorum. Uçan oynayan kuşa hala dayanamam. beş yüz milyona çok uzak yerlere yarın çıkamam. Yalan söylemiyorum. Varsa hemen yakında beş yüz milyona öyle uçan oynayan kuş hemen alırım. Hiç izlemeyeyim. Bana garanti versin arkadaşım. Tanıyayım, bileyim, güveneyim. Kuşlarını bileyim. Alacağım, götüreceğim, oynayacak. üç dört tane seçeceğim öyle. Ben şansımı denerim. beş yüz milyona, iki yüz elli milyona uçururum, bakarım. Ben alım satıcıyım, bazen tezgahta kuşa üç yüz milyon vuruyorlar. Kuşun iyiliğinden değil ha. Gerçekten kuşun hani biraz tüyo aldıysan, biraz tüyo aldıysan, beni kuş meslettiyse tezgahta çok gördük yani defalarca satmadık. Yani öyle üç yüz beş yüz değil. Kuş sahibinin lafıyla iki üç tane de arkadaşımızın, abimizin lafıyla kuşları aldığımız, kuşları aldığımız benim de hoşuma gitti. Bu tezgahta öyle beş yüz değil bin, iki bin, üç bin, üç buçuk bu rakamları çok duyduk. dört, dört değil üç bin yedi yüz. Bu rakamları çok duyduk. Kostüm kuşlarında üç binler, beş binler çok duyduk. Satmadık. Kendi kuşumuz olduğu, olduğu halde, alım satım yaptığımız halde otomatikmen ne oluyor? Bu parayı ben zaten vermiş oluyorum kardeşim. Almadım. Almadığıma göre zarardayım. Benim işim alım satım. Eğer bu parayı almadıysam zarardayım. Nedir? Bu kuşlara bu parayı ben bağlamış oluyorum. Bunu herkes bilir. Burada kaç tane öyle hayvan da var. Evde de var. Satmadık, götürüyoruz besliyoruz. Sonuçta ne oluyor? Sonuçta ne oluyor? Bu, biz de bu parayı bir şekilde bağlamış oluyoruz. Zarardayız çünkü. Satmadık. Satsan oğlum karın var ya. Ben alıyorum arkadaşlar. Ben alıyorum, besliyorum, deniyorum, uçuruyorum, kaybediyorum. Altından dandik çıkıyor, oluyor. Benim de başıma geliyor. Gelmedi değil. Defalarca aldık, uçurduk, kaçırdık, atmacaya verdik, dandik çıktı, istediğimiz gibi oynamadı, ağaçta, tarlalarda gezdi. İyi oynayan da çıktı. Hala olanlar da var. Hakkını yememek lazım. yirmi yirmi milyona iki tane kuş aldım. Seneler önce birbirine vurdum. Kuşlar tuttu, oynadı.
yirmi yirmi kırk milyonu aldım. Bunu her yerde de söylüyorum. Her yerde de söylüyorum. E şimdi iyi ile kötüyü ayırt etmek istiyorsak arkadaşlar iyiye biraz. Madem istiyoruz ben de istiyorum. Ben de alırım. Bizden kuş alanlar, yani yeni tanıştığımız insanlar hariç bizi az çok bilir. Her şeyi söylüyoruz. Elimizden geldiği kadar eksik yapmamaya çalışıyoruz. Kuşta kırgınlık varsa söylüyoruz. Kuşta bir eser geçirmişse söylüyoruz. Hasta gördüğümüzü tezgahtan geri çekiyoruz. Elimizden geldiği kadar malımızın her zaman arkasında duruyoruz. Çok nadirdir hataya düştüğümüz. Çok nadirdir, Allah var. Düşmedik desek yalan söylüyoruz. Çok nadirdir hataya düştüğümüz. Elimizden geldiği kadar düşmemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar inanın hani bazen böyle çok yani artık çekilmez hale geldi. Artık gerçekten çekilmez hale geldi. İyiye bir şey isteyemiyorsun. Kötüyü satamıyorsun. Uçmamış şak şak kuş para etmiyor. Uçan oynayan ediyor. Bakıyorsun tezgahta kuştan anlayan gerçekten emek yani anlayıp da değeri veren herkese, değerini veren herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar vallahi çok konuşsam çok konuşacağım, açık söyleyeyim. Gerçekten çok konuşacağım. Ama biraz, biraz lütfen değer bilelim, emek bilelim. Değer bilelim, emek bilelim. Aynı kümesin kuşu rengi dandik oldu mu para etmiyor. Rengi iyi oldu mu herkes ona yöneliyor ama dandiği para etmiyor. Bir de alınganlıklar, kırılganlıklar, gönül koymalar. Kuş satıyorsun, on milyon kazanıyorsun, yeri geliyor. Günlerce, günlerce burada hizmet ediyorsun. Kaç yaşında? Babam burada geliyor, uğraşıyor. Biz uğraşıyoruz peşinde. Ama düşündüğünüz zaman bir teraziye koyun. Teraziye koyun. beş altı saattir her gece her mezattan sonra beş altı saat buradayız. Yemi suyu, işte hesabı, usulü, telefon trafiği. Gidiyorsun, alıyorsun, geliyorsun, geziyorsun, dolaşıyorsun. Dağına, köyüne, şeyine, merkezine, arabası. Giderleri şöyle elektrik, su, dükkan, vergi, olsu busu her şeyi hesaba katarak şöyle mantıken bir düşünün. Mantıken bir düşünün. Bizi ezmeyi bazı bazıları için söylüyorum. Herkes için geçerli değil. Bizi ezmeyi bırakın. Bizi ezmeyi bırakın. Biraz empati yapın. Bunu meslektaşlarım daha iyi anlayacaktır. Bu işi yapanlar daha iyi anlayacaktır. Her alım satımcının Her kümesten zarar ettiği kuşlar vardır. E iyisine geldi mi de iyisini satacak ki bu insan para kazanacak. Girdiği sıkıntıya, girdiği eziyete değsin. Hayatını idame ettirebilsin. Kostüm kuşunda olsun, oyun kuşunda olsun. Filesi her zaman var. Dükkanda bozulanları geçen gün bir dişi attık bir buçuk milyon. Yazık günah değil mi abi? Yazık günah değil mi? Yani geçen gün dedim bir ay oldu, bir buçuk ay oldu. Yazık günah değil mi? E ne oldu kümesten kazandığım para? Arkadaşlar, iyi arıyorsak biraz elimizi cebimize atalım da sıra kuşuyla kalite, kaliteli kuşu almayı birbirinden ayırt edelim. Kötü çıkarsa zaten geçmeyen akça sahibinindir diyoruz her zaman. Her zaman diyoruz bunu. Herkes bilir. Yani bütün yayınlarımda hemen hemen söylerim. Hasta mı çıktı parasını sildiğimiz çok insan oldu. Onların sildiği çok insan oldu, bir şey demedik. Gerçekten inanıyorsak. Dandik çıktı yerine hediye kuş gönderdik. Hiç gönlümüzden durduk yere hediye kuş attık. Adam ikisine fiyat vuruyor, üçünü ona, tekinin parasına gönderiyoruz. Yani yapıyoruz da hakkını istediğimizde oluyor. Fazla uzatmayayım. Yeteri kadar uzadı zaten. Daha sonra çok da konuşurum da ne zaman var. İyice tıkandım bir de sigara üstüne sigara. Biraz arkadaşlar kendimize gelelim Allah rızası için. Allah rızası için. Bir kuş tüy döneminde para etmiyor. Kışın para, yazın yüzüne bakan yok ama biz yaz kış bunlarla uğraşıyoruz. İyisi kötüsü devamlı alıp satmaya çalışıyoruz. Yazın yani tüy zamanı yazın sizde kuş bozuluyor da bizde bozulmuyor. Daha çok bozuluyor. Gir çık çok. Yani bizim ettiğimiz, girdiğimiz rizikoları düşünerek biraz sizden sadece mantıken yanımızda olmanızı istiyoruz. Bir kuş alamadı mı diğeri diğerine gönül koyuyor. E vurun alın abi. Niye ucuzunu bekliyorsunuz? Veya niye işte ufak rakamlarla kuşu kaçırıyorsunuz? Veya parayla niye kaçırıyorsun abi? İyisini istiyor mu? İyisini istiyor mu? Anlatılmış. E kuş da güzel. Gerçekten az önce anlattığımız vasıflarda ama abi ben daha fazla veremem. Tamam, bütçe meselesidir. Saygı duyarım ama vermek istemediğinizden vermemek ayrı. Gerçekten imkanı, gerçekten imkanı olmayan ayrı. Vermemezlik ayrı, gerçekten imkanı olmayan ayrı. Dediğimiz gibi az önce. İnsanlar düştüğü zaman veya kuşların yani sonuçta mevsim değişikliği değeri düşüyor. Bir şey düştüğü zaman fırsatçılık tekme atmak değil de biraz hep beraber destek olmak diyelim.
İyi istiyorsak hakkını vereceğiz. Kötü kuş zaten kimse almıyor. Yüzüne bakan yok tezgahta. At çek, at çek, at çek atıyorsun. Dakikalarca kimse yüz milyon vurmuyor. Niye? Kötü kuş çünkü. Haklı adam. İyi de geldim işte. Onda da haklı insan. Müşteri hep haklı. Sizleri seviyorum. Geceniz, sabahınız. Ben sabah oldu diye söylüyorum. Hayırlı olsun. Hayır olsun inşallah. Herkese hayırlı işler diliyorum. Artık iyi kötü gafettiyse kusura bakmayın. Biraz doğal bir şekilde video çekmek istedim. Belki bazı yerlerde hatalarım olmuştur, çekişmelerim olmuştur. Veya doğru söylemediğim şeyler olmuştur. Eksik söylediğim şeyler olmuştur veya haddimi aştığım şeyler olmuştur. Kusura bakmayın. Bu videoyu böyle bir çekmek içimden geldi. Aslında daha çok kelime var da fazla kırmak istemiyorum veya konuşmak istemiyorum ama canlı yayında inşallah konuşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Değer bilelim ki değer görelim. Biraz da empati istiyoruz sizden sadece. Biraz empati istiyoruz. Saydığımız riskolarla yolu bulu gidi geli. Sadece biraz empati. Tanıyanlar, bu işin içinde olanlar, camiadan olanlar bilir. Selam ve sevgiyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Herkes de iyisi olsun. Herkes de iyisi olsun. Herkes de en güzeli olsun. Umarım ki herkes de istediğini, en güzeli, en iyisini en uygun şekilde temin eder. Ama emek ayrı bir şey arkadaşlar. Emek gerçekten ayrı bir şey. Herkesin emeği bereketli olsun. Herkesin emeğine sağlık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Dinleyen herkesten Allah razı olsun. Görüşmek üzere.